Sevgili dostlar, bakın şimdi bu ikisinin oynamasına. Bu Mehmet abiden aldığım küçük canavar ya. İp var ellerinde. İp attım yanlarına. Nasıl hırlıyor, nasıl var da büyük akkıza kafa kaldırıyordu. <laughs> Küçük bir video yapmak istedim. Bakalım ne yapacak, bak şimdi bak. Bu daha iyi oldu sanırım. Evet sevgili dostlar. Hem Mehmet abiden aldığımız küçük yaramaz. Akkız elini koydu boynuna. Bak şimdi bak. Hem de akkızımız tüm sevenlere gelsin diyelim. <laughs> Burası ağaç gölgesi burası. Güzel de tatlı da bir esinti var. Müthiş bir yer. Köpeği de bağladım buraya. Koyunlar da gelir. Birazdan. Alıştıracağım. Koyunları alıştıracağım. İzleyelim. Bak bu ses hırlayan küçüklük hırlıyor yani. <laughs> Bir taraf kızıl duman, bir taraf dağcı. Karadeniz dağ çoban köpeğinin beyaz formatında. Çok güzel bir rengi var inşallah. Değişik bir şey olacağı kesin zaten. Farklı bir şey olacağı kesin. Çok şükür. İnşallah sağlıklı bakarız. <laughs> Eşek sıpası ya.